Anayasaya gelince ne olacağını göreceğiz.
Göreceğiz. Bir taraftan da işte soruşturmalar devam ediyor. İşte bugün gazeteciler hakim karşısında. Özgür Çelik, İstanbul İl Başkanı Cumhuriyet Halk Partisi'nin onun hakkında yeni bir soruşturma açıklandı. Başlatıldı pardon. Beykoz Belediye Başkanı tutuklandı, geçici olarak görevden uzaklaştırıldığı duyuruldu vesaire vesaire. Şimdi yani böyle bu yargı sopasını sallamaya devam ederek işte Türkiye'nin en kadim meselelerinden birini ve ülkenin daha da demokratikleşmesi anlamına gelecek olan çözüldüğü vakit nasıl olacak ikisi bir arada? Yani önümüzdeki günlerde bu konularda bir yumuşama beklemeli miyiz? Yoksa Erdoğan daha da mı sertleşecek acaba Emin Bey? Demirtaş'a mesela Bahçeli Demirtaş'a telefon açmış ya.
Erdoğan yüzde...
<clears throat> O telefon mesela Demirtaş'ın işte tahliye edilmesi için bir tahliye edilmesine yönelik bir işaret olabilir mi acaba?
O Kürt meselesi, PKK, YPG, Kürt meselesi ne diyeceksek o paketin içindeki konuşmaların, gidişatın parçası olarak görmek lazım onu. Bilmiyorum. Yani şöyle Selahattin Demirtaş'ın tahliye edilmesi hangi sürecin hangi etabında planlanıyor bilmiyorum. Muhtemelen, tahminen söylüyorum, bir bilgiye dayanarak değil, eğer PKK kongre yapıp kendini tasfiye ederse, arkasından PYD, YPG konusu Türkiye'ye tehdit teşkil etmeyecek seviyelere gelirse, ben Demirtaş'ın anayasa görüşmelerinden evvel çıkarılacağı kanaatindeyim.
Hı hı.
Anayasa görüşmeleri sırasında makul bir insan olarak, tırnak içinde makul bir insan olarak kendi tabanına ve seçmene hitap edebilecek bir şekilde çok daha aktif bir hale getirilebilme imkanı var.
Evet.
Burada işler ayrılıyor. Yani PKK'nın tasfiyesi ve YPG'nin silah bırakması veya tehdit teşkil etmemesi Abdullah Öcalan kısmıdır. Orada Abdullah Öcalan'ı devlet kullanıyor diyelim, öyle tabir edelim. Ama ondan sonra anayasa meselesi geldiğinde, anayasa meselesinde Abdullah Öcalan'ın o federasyon vesaire, federasyon gibi fikirlerin geçerliliği yok, tartışılma imkanı. Zaten işte reel sosyalizm vesaire gibi laflarla kendi fikirlerinin de bugüne kadar yanlış olduğunu söyledi.
Evet.
Dolayısıyla o görüşmelerde Selahattin Demirtaş'ın Abdullah Öcalan'ın önüne çıkma ihtimalini daha kuvvetli bir ihtimal olarak değerlendiriyorum ama oraya kadar gelecek miyiz bir görelim.
Görelim.
Yani hazırlıklar yapılıyor.
Bir de tabii Emin Bey, evet.
Yani Ümit Özdağ efendim.
Bir de şöyle bir boyutu var. Şimdi Selahattin Demirtaş bırakılacak da mesela Osman Kavala içeride mi kalacak?
Şimdi İnan Bey, <laughs> İnan Bey, siz hep eski paradigmalarla hareket ediyorsunuz.
Onun da başka anlamları, başka sonuçları olur.
Türkiye hukuk devleti, hukuk önünde eşitlik. Efendim işte suç unsurlarının...
Aa, Emin Bey bir dakika. Emin Bey bir virgül koyalım.
Buyurun.
Halk TV'deki meslektaşlarımızın yargılandığı davada karar çıktı. İlk duruşmada karar çıktı.
Buyurun.
Herkes beraat etti. Herkese beraat verdi mahkeme.
Bravo.
Yani Suat Toktaş'ın da tahliye edileceği anlamına geliyor bu.
Bravo. Alkışlıyorum. Alkışlıyorum.
Çok güzel haber. Mesela bu da ilginç.
Çok güzel haber. İşte böyle sürprizler de oluyor.
İlk duruşmada ya 14 yıl hapis istiyorlardı.
Tabii.
9 yıl hapis istiyorlardı bir kısmı için 9 yıla kadar, bir kısmı için 14 yıla kadar. Şimdi ilk duruşmada mahkeme bütün gazeteciler hakkında beraat kararı verdi. İlginç buldunuz mu kararı?
Çok güzel. Bu fevkalade, fevkalade iyi bir havadis.
Evet.
Fevkalade iyi bir havadis. Bu hukukun, biz hukuk devleti falan değiliz ama hukukun bazen işleyebildiğini gösteriyor. Bu saray etkisinden mi oldu, saraysız bir, bağımsız bir yargı kararı mı oldu? Öyle olduğunu düşünmek istiyorum.
Hı hı.
O zaman Anayasa Mahkemesi ve Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları işleyerek derhal Kavala'nın tahliyesi, derhal Can Atalay'ın milletvekilliğinin iadesi ve tahliyesi, derhal Ümit Özdağ'ın tahliyesi fevkalade önemli konular olarak önümüzde duruyor.
Evet. Yani enteresan bu. Şimdi savcı Suat Toktaş hakkında tutukluluğun devamını istemişti mütalasında karardan evvel. Tutukluluğun devamını istedi savcı.
Evet.
Yani savcı bir taraftan tutukluluğun devamını istiyor. Mahkeme de ilk duruşmada bütün sanıklar hakkında beraat kararı veriyor. Çok enteresan.
Şimdi şeyi bilmiyorum. Bu evet, savcı temyiz edecek mi, istinafa gidecek mi bilmiyorum.
Buyurun, buyurun. Gidebilir tabii. Gidebilir de.
Bunların hepsi gidebilir. Evet.
Gidebilir de yani işte iddianamede ne yazıldığına bakalım. Yani işte hani izinsiz ses kaydı alındı bilmem ne, işte halk galeyana geldi, şöyle oldu böyle oldu falan filan gibi böyle tespitler vardı iddianamede. Adil yargılama etkilendi, bilirkişiyi etkilemeye teşebbüs edildi falan diye iddianame yazılıyor. 14 yıla kadar hapis isteniyor. Sonra ilk duruşmada bütün sanıklar için beraat kararı çıkıyor. Çok iyi oldu tabii. O değil de hani hakim de aynı yasaya bakarak karar veriyor. Savcı da aynı yasaya bakarak mütalaa veriyor.
Evet.
Sanki şunu demeye çalışıyorum Emin Bey.
Savcıyla hakim aynı yerde değiller, aynı yerde durmuyorlar gibi görünüyor. Ya da başka bir şey oluyor.
Ya durmasınlar zaten.
Durmasınlar tabii canım.
Bakın durmasınlar. Ayrıca zaten ta 2000'lerin başında savcıların hakimlerle aynı seviyede oturmaması bile konuşuluyordu İnan Bey.
Evet, evet, evet tabii.
Savcının yeri hakimin yanı değildir. Aynı seviye değildir.
Doğru, doğru.
Savcının yeri sanıkla aynı seviyede oturma yeridir.
Doğru. Evet.
Ama biz o kadar bir devletçi anlayışın içinde geliyoruz ki ceberrut ve devletçi anlayışın içinde savcı devleti ve kamuyu temsil ettiği için hakimle kendini aynı seviyede görüyor. Bu karar inşallah, inşallah örnek teşkil edebilecek bir karar haline gelir.
Evet, evet. İnşallah.
Ümitli olmamakla beraber temenni ediyorum.
Evet.
Savcı buna herhalde itiraz edecek, istinafa gidecek filan.
Edebilir. Edebilir.
Zaman içinde göreceğiz.
Göreceğiz.
Ve tahliye edilen bütün basın mensuplarını canı gönülden tebrik ediyorum. Geçmiş olsun diyorum ve tekrar söylüyorum. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları uygulanmak suretiyle Can Atalay, Can Atalay'ınki Anayasa Mahkemesi, Kavala, Selahattin Demirtaş ve ondan sonra Can Atalay'ın meclise gelmesi ki siyasi görüşlerimizin hiçbir benzer tarafı olmayan bir milletvekili, mutlaka bu işleri makul hale, demokratik bir anayasa nasıl yapılır?
Evet. Evet.
Meclis bunu nasıl kendinde siyasi meşruiyet işareti bunlar.
Evet. Emin Bey, sizden bir de bu Ekrem İmamoğlu planı nedir acaba Erdoğan'ın? Bu diploma, diğer davalar, soruşturmalar vesaire. En nihayetinde Erdoğan karşısında Ekrem İmamoğlu'nu rakip olarak görmek istemiyor mu size göre? Yoksa kaçtı demesinler diye Ekrem İmamoğlu'nu denklemden düşürmeyecek ama benim karşıma rakip olarak çıkana kadar bunu biz yıpratalım işte soruşturmalarla, davalarla, diplomayla, onunla bununla.
İnan Bey, ikisi de mümkün. Bir kere istemediği muhakkak, yıpratmak için uğraştığı muhakkak. Bunların hepsi yürüyecek.
Hı.
Şimdi bunu ben biraz başka taraftan bakmak istiyorum.
Buyurun.
CHP'nin artık Cumhurbaşkanı adayını seçme sürecini başlatmış olmasını fevkalade önemli buluyorum. Çünkü eğer bir erken seçim istiyorsanız, ki istemeleri lazımdı, bugüne kadar geciktiler bile. Erken seçim istiyorsanız Tayyip Erdoğan'ın karşısında kimin olduğunu göstermeniz lazım.
Hı hı.
İstiyoruz diyorsunuz. Karşıda çok büyük bir ihtimalle Tayyip Erdoğan aday olacak. Siz Tayyip Erdoğan'a karşı kimi çıkarıyorsunuz? O çıkarttığınız kişinin programı nedir? Halka hitap edecek mi? Bu ekonomiyi vesaireyi düzelteceğini, kimlerle beraber çalışacağını ortaya koyacak bir ciddi kuvvetli adaya ihtiyaç var. CHP de bunu Ekrem İmamoğlu olarak gördü. Ve bu süreci Ekrem İmamoğlu'da gördüğüm kadarıyla kampanya yapmayı bilen biri gayet süratli ve gayretli bir şekilde de bu işe girecek.
Hı hı.
Ayağına taş değebilir, ayağına pranga takabilirler. Bunların hepsi olabilir. Ama bu momentum CHP ondan sonra C planını da devreye sokacaktır. Bu arada başka bir şey daha olacağını belirtmek istiyorum. Bu çok az konuşuluyor ama programınız vesilesiyle değinmek isterim. İmamoğlu'nun aday çıkarışı İyi Parti ve Zafer Partisi gibi partilerin de beraber veya ayrı ayrı aday çıkarmalarını mecburi kılıyor İnan Bey.
Evet.
Zira CHP bu sefer çok değişik bir şey yaptı. Bundan evvelki seçimde altılı masayı kurarak bir birlik içinde seçmeni de bütün seçmeni temsil edecek siyasi parti temsilcilerinin adayı olarak ortaya çıkmak istedi.
Hı hı.
Şimdi öyle yapmıyorlar. Biz kent uzlaşısından belediye aldık. Partilerle konuşmamıza ihtiyaç yok. Biz seçmene direkt hitap etmek istiyoruz diye kendi adaylarını ortaya çıkarttılar.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bunu partiler buna tepki gösteren kendileri de aday çıkarmazlarsa bu sefer milletvekili seçiminde çok zayıflayacaklar. Çünkü seçmenleri eğer muhalefette Ekrem İmamoğlu'na veya muhalefetin seçmeni adayına doğru giderse partisine de oy vermeyecek bir hale gelebilir. Dolayısıyla ben İyi Parti ve Zafer Partisi'nin ya beraber veya ayrı ayrı en geç sonbaharda aday çıkaracağını da kesin olarak görüyorum.
Anladım. Peki. Emin Bey çok teşekkürler zaman ayırdığınız için. Sağ olun katkı verdiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Sağ olun.
Sağ olun Emin Bey, çok teşekkürler.
Sağ olun.
Şimdi ekrandaki son dakika haberi güzel.